Akşam yemeğine karar verildi. Bakla yapacağım bu gece. Derin dondurucudan çıkardım baklamı. İki tane de soğanım var. Yıkayıp başlıyorum. Soğanlarımı da doğrayacağım. Mis gibi bakla yemeği. Soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavuruyorum. Ocağımı da biraz açalım. Burada da suyum kaynıyor. Baklalarımı da yıkadım. Derin dondurucudakilerini bitirelim artık. Yenilerini yapacağız. Tazeleri çıkıyor artık baklanın. Dondurucudan çıkardığım baklalarımı şöyle bir güzel yıkıyorum. Burada da soğanlarım kavruluyor. Salçamı aldım. Soğanlarımın iyice şöyle kavrulması gerekiyor. Diri diri kalmasın. Burada da tuzum, biber salçam, baklam, kaynatılan suyum. Yemeğim için hepsi hazır. beş dakikada yapacağız yemeğimizi. Soğanlarım kavruldu. Biber salçasını verebilirim. Salçayı da bir güzel kavurup daha sonra baklalarını vereceğim.
Salçam kavruldu. Baklalarımı alıyorum. Ve baklalarımı daha buzu tam çözülmediğini dökemiyorum. Baklalarımı koydum. Şöyle bir şeker kaşığı şeker koydum. Bakla yemeğine kullanırım. Patlıcan yemeği yaparken de koyarım ben şeker. Acılığını şeyini alsın diye. Tuzunu da veriyorum. Şöyle çok da doldurmak istemiyorum, tuzlu olmasın. Bir şeker kaşığı tuz vermedim yani. Daha biraz az verdim tuzunu. Kavuruyorum. Baklamın tuzunu da verdim, kavuruyorum. Baklamı kavurmaya devam ediyorum. Bunlar köyden, annemin bahçesinden organik baklalar. Yazdan koymuştum. Yenileri çıkmadan artık bunları bitirelim. Kavrulsun, suyunu vereceğim yemeğimin. Kavurma işleminde uzun tutuyorum. Bunlar biraz körpe olanlardan değil, daha şey baklalarından, kartlamış deriz. O baklalardan, onun için kavrulması uzun olur. Çabuk pişmez. Körpe olsa daha çabuk pişer.
Lezzetinden bir şey kaybetmiyor. Mis gibi organik bakla. Baklalarımın kavrulma işlemi bitti. Suyunu veriyorum. Kapağını yarım kapatacağım. Orta ateşte pişmeye bırakacağım yemeğimi. Çekirdeklere dönüşmeye başladığı zaman toplanan baklalar, yani biraz kar demem ondan. Ama lezzetli, o ayrı. Lezzetinden bir şey kaybetmiyor köy baklası. Kapağını kapatıyorum. Şöyle yarım bırakıyorum pişmeye. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kapağını yarım kapatarak orta ateşte pişmeye devam ediyor. Yemeğimi şöyle kontrol ediyorum. Mis gibi bakla koktu. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi kontrol ediyorum. Harika bir şekilde pişiyor. Bakla misler gibi koktu şöyle. Bakla yemeğini özlemişik anlaşıldı. Kokusu bile güzel geldi.
Suyunu da çekti. Üzerine de sarımsaklı yoğurdunu yapacağım. Harika. Yemeğim oldu. Suyunu da çekti. Tam istediğim kıvama geldi. Misler gibi pişti. Ocağımı kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Burada da sarımsaklı yoğurt için sarımsağımı aldım. Soyup rendeleyeceğim yıkayıp. Sarımsaklarımı soydum, yıkadım. Rendeleyip sarımsaklı yoğurt yapacağım. Sarımsağımı rendeledim. Yoğurt da aldım. Sarımsaklı yoğurt yapacağım. Baklamı da koydum. Şöyle sarımsağımı yoğurdumun içine döküyorum. Şöyle kaşıkla da alabiliriz onları. Her yere sarımsak lezzetini versin. Ve şöyle yoğurdunu veriyorum yemeğimin. Yeterli bu kadar yoğurt. Üzerine de yemeğin sosundan koyacağım. Yemeğim oldu. Servisini yaptım. Üzerine sarımsaklı yoğurdunu yaptım. Yemeğin sosundan da üzerine koydum. Enfes lezzetli bir yemek olmuş. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.